Rişna gözlerini açıncaya kadar dinlenmeyeceğim.
Baba. Baba.
Rişna.
Rişna, güzel kızım.
Rişna. İyi misin canım? Dikkat et. Yavaş. Sen iyi misin kızım? Ağrın var mı?
Anne bak, Rişna iyileşti. Baba, ben artık sana baba diyebilir miyim?
Evet canım. Evet, bana istediğin zaman baba diyebilirsin Rişna. Ve her zaman da baban olarak kalacağım. Bundan sonra ben senin babanım. Ve sen de benim güzel kızımsın.
Tanrı'ya şükürler olsun ki bugün ailem bir arada ve çok mutlu.
Ailemiz zor dönemlerden geçti. Hepimiz çok acı çektik. Ama Tanrı'ya şükür çabalarımız boşa çıkmadı.
Ama biz onlar kadar şanslı değiliz, değil mi?
Evet haklısın. Bu konuda çok haklısın Rameş. Sanırım ikimiz de bu konuda çok uğursuzuz.
Mahua kızım, bugüne kadar sana yaptığım her şeyi mutlaka telafi edeceğim. Bugün bu eve gelişini törenle kutlayacağız.
Sizi bekliyoruz. Eğer birbirinize duyduğunuz özlem bittiyse artık kızlarımla eve gitmek istiyorum babaanne, olur mu?
Kızlarım mı?
Yani karımı ve kızlarımı. Aslına bakarsan bana aynı anda şans getiren bu üç güzel hanımı bir an önce evimde ağırlamak istiyorum babaanne.
Evet!
Hadi bakalım. Lütfen hanımlar içeri geçin.
Evet. Ama aynı zamanda ayak izlerinizi de bu eve bırakın. Hadi.
Babaanne, Aryan olmadan bu ayak izleri yarım kalır. Bu aile Aryan sayesinde var.
Hadi baba sen de gel. Hep beraber bu töreni yapalım. Hadi gelsene baba. Baba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.